Bana ne de biliyor musun savcım?
Ne diyeyim ben sana Akgün? Ha?
Affettim seni de bana.
Haberi gördün mü?
Ne haberi?
Ne haberi Akgün?
Cinayet şüphelisi. Yani sen nasıl müsaade edebilirsin böyle bir şeye ya?
En başından anlamıştım bu çocukta bir terslik olduğunu.
Savcım bana mı bir şey söylüyorsun sen?
Ya yok be oğlum, bir şey söylemiyorum. Kaldırma kafayı.
Ya ne oluyor sen? Duygularınla falan mı hareket ediyorsun? İçgüdü içgüdü, hiç savcı gibi de konuşmuyorsun. Sen gibi de değilsin.
Sen görüştün mü Akgün'le?
Nerede göreceğim?
Son Yaz yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.